Alparslan Türkeş'in mezarının olduğu yere bir Türk milliyetçisi olarak gitmek istediğimde de tereddüt yaşıyorum. Bu Büyük Türk Milletini Alparslan Türkeş'ten Uzaklaştırmak Projesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlere düşen sorumluluk derhal ve zaman kaybetmeden Başbuğ Alparslan Türkeş'in kabrinin olduğu yere anıt mezar statüsü kazandırması olmalıdır. Oradaki fuzuli işgal ortadan kaldırılmalıdır. Hiç kimse merhum başbuğumun kabir taşını kendi inhisarına almamalıdır. Ben bunları söylemekten utanıyorum. Yapmaktan utanmayanlara da buradan sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın. Alparslan Türkeş bu milletin vazgeçilmeyecek bir değeridir ve hiç kimsenin inhisarında değildir.